Benden geçti artık. Bu yaştan sonra olmaz. Zaten daha önce denedim olmadı. Fırsatları kaçırdım. Olmaz biliyorum. Hayır sevgili dostum. Hayır. Hayatın bazen seni geriye çektiğini, hayallerinden uzaklaştırdığını hissedebilirsin. Zamanın geçtiğini, fırsatların kaçtığını düşünebilirsin. Ama, ama şunu iyi bil ki hayatta hiçbir şey için asla ve asla geç değildir. Her doğan yeni gün sana yeni bir başlangıç yapma fırsatı sunar. Kalbindeki ateş hala yanıyorsa, hala umut varsa hiçbir şey için geç değildir. Yaşın, deneyimlerin, hataların ne olursa olsun, hayallerine ulaşmak için her zaman bir yol vardır. Kendine şunu hatırlat. Geçmişte yaşadıklarım beni bugünkü ben yaptı. Evet sevgili dostum, bugünkü sen geçmişinle yüzleşip geleceğe daha güçlü adım atabilecek biri. Bunu unutma. Yapman gereken tek şey inancını kaybetmemek ve yeniden başlamak için cesaretini toplamak. Hayat yolculuğunda tabii ki inişler ve çıkışlar olacak. Ama asıl önemli olan senin, senin bu yolda kararlılığındır. Belki de en güzel günler henüz yaşamadığın günlerdir. Belki de en büyük başarıların henüz atmadığın adımlarda saklıdır. Bu yüzden hayatın seni nereye savurduğuna değil, senin hayatta nereye gitmek istediğine odaklan. Hayat her an fırsatlar ve sürprizlerle doludur. Her nefes yeni bir başlangıcın işaretidir. Bugün kendine yeni bir sayfa aç. Hayallerin peşinden git. Hedeflerine ulaşmak için elinden gelenin fazlasını yap. Çünkü hayat her zaman umut edenler için yeni kapılar açar. Kendine inan ve adımlar atmaktan asla ve asla korkma sevgili dostum. Korkma sevgili dostum. Ben sana inanıyorum. Ben sana güveniyorum. Tüm başarılar senin olsun.